Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Merhaba minnoşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün peynirli börek yaptım kendim hazır yufkayla. Bu mücver dün yapmıştım. Üzerinde sarımsaklı yoğurt var. Bir de böyle kaşık salatası. Tam değil, biraz daha büyük doğradım. Bugün çok farklı planlarım vardı ama olmadı. Şimdi biliyorsunuz taşındım. Bu yeni taşındığım yerde böyle şu anda mesela manzara karşımda fena bir doğa var. Her taraf yeşillik, ağaçlar. Böyle işte bunları böyle kutulara koyacaktım. Yere bir örtü atacaktım. Dışarıda güzel bulduğum bir yere. Orada böyle dışarıda yiyecektim. Ama o kadar çok rüzgar var ki o kadar güçlü bir mikrofonum yok. O yüzden iptal oldu. Ben de burada yiyeceğim. Başlıyorum. Bu biraz ince oldu sanki ama. Hmm. Hmm. Çok güzel olmuş. Bu nasıl oldu şimdi? Şunu da keselim. Hmm.
Mücver çok seviyorum. Hmm. Yaparken çok uğraştırıyor ama yerken leziz. Kış geri geldi sanırım. Hava inanılmaz soğuk. Dışarı çıktım kısa kolluyla üşüdüm. Bayağı rüzgar yedim herhalde. Başım çok ağrıdı. Biz kızımızın sürekli oyun istemesinden dolayı, malum yaşı küçük. Böyle oturup hani bir diziyi dikkatimizi vererek ya da bir filmi uyanıksa izleyemiyoruz. Ben de şeye başladım. Muhteşem Yüzyıl'a. <laughs> Gündüz böyle mutfakta iş yaparken falan da telefondan açıyorum, izliyorum. Hem böyle peş peşe daha zevkli oluyor. Vaktinde izlemiştim. Şimdi bu ikinci izleyişim. Çok heyecanlı. Kadın neler yapıyor ya. Hep unutmuşum ha. Kaç seneydi hatırlamıyorum. Sene kaçtı? Bayağı unutmuşum. Sanki böyle yeni dizi izler gibi. Bazı yerlerinde böyle aşina oluyorum. Ama böyle ilk günkü heyecanıyla pür dikkat izliyorum yani. Dinliyorum daha doğrusu çünkü bir şey yapıyor oluyorum. Şu anda izlediğim hiçbir Türk dizisi yok. Netflix'te Lucifer izliyorum. Onda bir türlü yeni sezonu gelmedi. İzlemeyenleriniz varsa mutlaka başlasın. Çok keyifli bir dizi. Ben bayıldım. Geçen sene başlamıştık sanırım. Zaten üç ayda falan bitti. Sen nereden geldin?
Dedektif.
Ödümü kopardın. Öyle diyordu değil mi? Dedektif.
Hakan'a başlayacağım ben ya.
Muhafız.
<laughs>
Hiçbir kere bile merak etmedim onu.
Bakayım başka Game of Thrones'u bitirdim. O çok oluyor tabii biteli. O da fenaydı. Muhteşem Yüzyıl zaten tam bir Game of Thrones ama bu sefer kadınlar arasında. <laughs> Mesela bugün hazırlanırken mutfakta, yani işlerimi yaparken izlediğim bölümde işte o zamanlar şey yapıyorlarmış ya, her gece başka bir cariye hazırlayıp gönderiyorlarmış. Rus cariyeler geliyor başka bir ülke, hünkâra hediye ediyor. O da duyuyor, öğreniyor Hürrem de bunu. Geçiyor hünkârın karşısına, ya onlar gidecek ya ben diyor. Herkes seviniyor, Hürrem gidecek. Ama Hürrem kazanıyor, Ruslar gidiyor falan, fena. Ne güçlüymüş. Onun yaptırdığı camiler vardı sanırım. Neredeydi onlar ya? Unuttum. Bir tane hmm, tarihçi var. Tanırsınız. Talha Uğurel miydi? Soy isminden çok emin değilim. Onun rehberliğinde Topkapı Sarayı turları var YouTube'da. Eğer böyle hani heves edenler varsa mutlaka açıp izleyin. Çok güzel. Böyle sadece hani bizi okul götürürdü ya, öyle bir gezi değil. Her yerine. Valide Sultan'ın odasına, cariyelerin olduğu yere, hünkârın odasına. Zaten ben onu hani diziden, diziyi bitirdikten sonra bir araştırmıştım. Oralara girmenin her birinin ayrı ücreti vardı. Mesela normalde Topkapı Sarayı'na giriş ücretli mi artık bilmiyorum. Mesela atıyorum on liraysa orayı, Topkapı Sarayı'nı normal klasik gezmek. İşte cariyelerin olduğu yere girmek, gerçekten rakamı hatırlamıyorum ama mesela yüz on T L'ydi. İşte Valide Sultan'ın odasına girmek yüz elli T L'ydi falan filan. Ama bir de onu Talha Uğurel, Uğurel'le gezip böyle dinleyerek çok keyifli. Çok istiyorum onu ama işte yine kaldı. Onu YouTube'da izledim hepsini. Bazı yerlerinde çok sinirleniyor. <laughs> Hani böyle sürekli cariye gönderme olayı var ya. Tarih diyor çok yanlış anlatıyorlar. Ama sonuçta varmış. Tamam, dizide belki biraz abartılmıştır ama sonuçta dizide anlatılan şeyleri de Hürrem yapmış yani. İçine birazcık da tabii şey koyacaklar dizi yani. Ay. <laughs> Ay, kız kardeşinin kocası var, Ferhat Paşa mıydı? Onu boğdurdu bugün. Başım ağrılar girdi. <laughs> Sonra bir de kardeşini çağırıp kendisi söyledi. Hmm. Kardeşi de sen benim hünkârımsın ama artık abim değilsin, ailem değilsin dedi gitti. Ne büyük acılarmış ya. Yolsuzluk yaptın, vergi kaçırdın. Ay milletten vergi istedin. Kendi paranı bastın bilmem ne diye. Kelle alınıyormuş o zamanlar. Şimdi çok daha fenası var. Hapse bile girmiyorlar. Onun anlattığı bir videoda dinlemiştim ki Kanuni Sultan Süleyman dermiş ki ben öldüğümde beni böyle tabutla götürürken tek kolumu dışarı çıkartın. Bütün kullarım, bir de öyle konuşuyor ya, bütün kullarım elim boş gittiğimi görsünler. Tarihe çok insan böyle izleyince merak ediyor. Mesela ben bir arada şeyi çok merak ediyordum. Darbeleri. Hatırla Sevgili vardı. İzleyenleriniz vardır mutlaka. yetmiş darbesini anlatıyordu. seksenlerde seksen darbesinde ama seksenlerin ben çok hafif işlediğini düşünüyorum seksenler darbesini. Sonra ben bu darbelere taktım. Açıyordum, okuyordum falan. Kenan Evren'in neler yaptığına. Ama Hatırla Sevgili'deki yetmiş darbesi o kadar güzel anlatılmıştı ki sonra apar topar diziyi bitirdiler. Hatırlıyorum yani.
Netflix'i açıyorum. O kadar çok dizi var ki. Ve hepsi tabii kendi yapımı. Artık böyle çok tekrara düşer gibi uzay dizisi, uzay dizisi, uzay dizisi, bilim kurgu, bilim kurgu, bilim kurgu. Bir tane vardı, Lost in Space. Uzay sevenlere çok güzel bir dizi o da. Değişik, böyle biraz beyin yakıyor. Onun da bir sezonu gelecek, son sezonu gelecek, hala gelmedi. Onu izleyebilirsiniz kesinlikle. Çok güzel bir dizi o da. Şimdi ne izlesem diye düşünüyorum. Açıp bakıyorum. Şu anda millet Dark'ı izliyor sanırım. Bana kardeşim dedi ki çok güzel, aç izle. Biz üç bölüm izledik, çok sıkıldık. O dedi ki ben de üç bölümde çok sıkıldım. Sonra inatla izledim dedi. Ondan sonra çok güzelleşti dedi. Ben de bir şeyi yarım bıraktığım zaman bir daha başlayamıyorum. Kaldı öyle. Dizi tavsiyeleriniz varsa alabiliriz arkadaşlar. Ay, Lost vardı eskiden. Hatırlayanlar var mı? Bilenler var mı aranızda? O da beyin yakan bir diziydi gerçekten. O zamanlar indirirdik diziyi. Sonra bir de Türkçe altyazı indirip üst üste oturtup öyle izlerdik. Şimdiki gibi değil yani. Bugün çok az kahvaltı yaptım yine. Ve bütün gün bir şey yemedim. Şu anda doydum mu doymadım mı hiçbir fikrim yok. Ay, börek çok lezzetli olmuş. Netflix'e ne gelmiş? <laughs> Eltilerin Savaşı. Pandeminin başından beri diyorum ki neden? Çünkü yarım kaldı o vizyondayken pandemi patladı. Ben tam böyle haftaya gideyim falan derken hops, her yer kapandı. Kaç aydır diyorum ki neden gelmiyor, neden gelmiyor, geldi, hemen izledim. Mail geliyor zaten biliyorsunuz. Bir gördüm maili, çıldırdım böyle Netflix'te diye. Akşam böyle adaya uyutunca hemen açtık izledik, gül gül öldüm ya. <laughs> İzlemeyenleriniz varsa tavsiye ederim yani. Çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçekten de öyle olduğunu düşünüyorum.
Onun Görümce filmi de iyiydi. Eltilerin Savaşı da çok iyi olmuş. Ve sanırım onun ikisi gelecek herhalde. Öyle bitti çünkü. Spoiler vereyim mi? Valla şu Lucifer'ın son sezonu gelsin. Ondan sonra Netflix'i kapatacağım sanırım. Yesem mi yemesem mi ya bir börek daha. Şunu bitireyim. Kendime çok güzel tahta kaşıkla çatal buldum ama gelemiyor ki. Çin'den çünkü gelemiyor yani. Ben de markette bunlar vardı, bunları aldım. Ne dese beğenirsiniz. Kuş beyninin biri. Taklitmişim. Kaşıklarım bile taklitmiş. Acaba kimin taklidi onu da bilmiyorum. Ya ne kadar inandırıcı olur bilmiyorum ama ben zaten videonun ilk başında söylemiştim. Ben sadece Hamizi'yi izliyorum. Onun gibi yapmaya çalışıyorum. Sonra bana konuş konuş dediler. Ben de artık Hamizi'den çıktım. Başka bir hale geldi. Ya ben hiç hiç Türkiye'de bir mukbang kanalı daha önce de izlemedim. Sadece Hamizi'yi izliyordum zaten. Ve sonrasında da izlemedim. Kimsenin kanalını açıp bakmadım yani. Ama nedense sürekli taklit ettiğim söyleniliyor. Bu da taklitmiş. Kimin taklidiyse artık bilemiyorum. Markette bu vardı, bunu aldım yani. Şunlar çok ses yapıyor diye. Vallahi ya. Yine yalan söylemeyeyim. Ben bu işe ilk başladığımda bana dediler ki Türkçe mukbang yapan kanalların alt, altına yorum yaz. O kadar çok söylediler ki öyle büyürsün dediler. Dedim ki herhalde bir işe yarıyor, bir bildikleri var. Çünkü ben yorumlara gerçekten önem veriyorum yani. Kendi, zaten kanal o yorumlarla bu hale geldi. Ben de böyle bir tane tanınmış mukbang kanalına yazdım. Sonra yorumumu beğendi bir gün sonra mı ne? Sonra işte kanalında başarılar dilerim falan filan dedi. O esnada onun kanalını gördüm. Diğer girdiğim kanal hani o da böyle cevap verdiği için onun kanalı aklımda. İnanın diğer birkaç tane daha yazdım. Mesela onlar kim hiç aklımda bile değil. Ne yapmışlar, ne yemişler, nasıl yemişler hiç hiçbir fikrim yok yani. Ya Bir eczanenin yanında başka bir eczane. BİM'in yanında A yüz bir. Bir pizzacının yanında başka bir pizzacı. Bir hamburgercinin yanında bir başka hamburgerci. Televizyonda aynı saatte her kanalda ayrı bir dizi. Bu da zaten yemek yeme şekli. Yani herkes bir şeyin aynısını yapıyor. Taklitçi derken yani bazen böyle oturup kalıyorum yani. Anlam veremiyorum gerçekten. Kimseye taklit falan etmiyorum. Hamzi'yi edecektim. Etmek istediğimi de söyledim. Ama olmadı. Bu Türkiye'de sevilmedi. Sonra böyle bir hale geldi. Üstelik ben yemeklerimin yapım aşamasını da çekiyorum. Diğer mukbangçiler bunu yapıyor mu bilmiyorum. Yapıyorlarsa da herkes kendine yapıyor yani. Ayrıca herkes aynı şeyi yapabilir. Zaten yemek böyle yeniyor yani. Böyle alıyorsun, böyle yiyorsun. Taklit derken kendisi evinde ayağıyla yiyor herhalde. Yoruluyorum bazen gerçekten laf anlatacağım diye. Hepsinin kalbine güzellikler diliyorum. Yapacak bir şey yok. Kaşığa bakınca yine aklıma geldi. O gün çok üstüme geldi çünkü yedi sekiz tane yorumla beni böyle kışkırtmaya, hakarete kadar götürdü yani bana. Gereksiz. Ne için, kime, niye yükseliyorsun belli değil yani. Her neyse. Bugün de böyle oldu. Bugün de doyduk çok şükür. Dizi ve film önerileriniz varsa Netflix'te onları alabilirim. Gerçekten insan bazen sıkılıyor. Televizyonda hiçbir şey yok benim izleyebileceğim. Dizi sevmiyorum. Survivor sevmiyorum. üç dört yıldır Survivor izlemiyorum. O, o zaman da başka bir şey kalmıyor. Dizi sevmiyorum derken şu anda izleyebileceğim bir Türk dizisi bilemedim ya. Hiçbiri cazip gelmedi. O yüzden önerileriniz varsa Netflix'teki dizilerden severek izlediğiniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün de doyduk. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.